Ha benim çalıştığım yerler, o pavyonlar bunların yanında Maxim Gazinosu gibi kalıyor.
Zemzem suyuyla yıkanmış.
Zemzem suyuyla yıkanmış. Kim antidepresansız yaşıyor bizim camiada? Pavyonda çalıştığım yıllar çok enteresan hayat hikayeleriyle karşılaştım. Öyle bir dünya benim için geçerli değil. Çok üzgünsem de sahneye çıkmam gerekiyorsa çıkarım. Öyle bir program yaparım. Yani insanım ben sonuçta.
Cenk Bey merhaba.
Merhaba Armağan.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok mersi. Cenk Bey, ben de şöyle bir inanış var. Doğru mu diye aslında en doğru kaynak sizsiniz. Sahnede kadın olmak, erkek olmaktan daha avantajlı bir durum mu?
Eskiden, gazino yılları belki. O zaman daha konserler falan böyle şeyler, büyük konserler yoktu. Kadınlar o zaman avantajlarını kullanabiliyorlardı. Yani güzel bir kadınsa sahnede çok şık bir kıyafet giyiyordu. Belli bir kesime hitap ediyordunuz. iki üç tane magazin gazetesi vardı. Orada kadınlar daha ön planda oluyordu. Onlar haber oluyordu kıyafetiyle, gösterişiyle. Tabii ki sesleri de vardı. Bir şey demiyorum. Erkek solistler, erkek şarkıcılara çok fazla yer verilmezdi o gazetelerde falan. Dolayısıyla kadınlar hep ön planda oluyordu. Ama artık o gazino devri bittikten sonra ve sosyal medyaya başladıktan sonra erkek sanatçılar kendilerini daha çok göstermeye başladılar. Yani şimdi baktığınız zaman konserlere özellikle e, erkek şarkıcıların konserleri daha yoğun, kadın hayranlar daha fazla geliyorlar falan. Konu böyle mi başladık?
Evet.
Peki tamam.
Niye?
<laughs> Bilmem şaşırdı anda.
<laughs> Sizin ünlü olma, yani şöhret olma yolunuz çok uzun sanki.
Uzun az kalır.
O kadar.
Yani tabii canım.
Niye?
E çok mücadele ettim. İlk yıl yani hani nasıl anlatılır? Bu herkesinki vardır tabii. Herkesin bir uzun yolculuğu var da benimki bayağı şey galaksiler arası <laughs> gibi bir yolculuk yani o kadar uzundu benimki.
Kaç yıl sürdü Cenk Bey?
<clears throat> Şöhret olmam mı?
Evet.
Herhalde bir yirmi yirmi beş yılı buldu.
Gerçekten mi?
Tabii. Tabii.
Pavyon döneminde daha mı mutluydunuz?
Şöyle Armağan, yani onu öyle ayırmadan hani pavyon dönemi, taverna dönemi, düğün salonları dönemi değil. Ee, o zaman bir hedefin yok. Ya hedefin var da bir hırsın yok ya. Hırsın olmayınca da işte gidiyorsun, şarkını söylüyorsun, alıyorsun üç kuruş paranı, onunla mutlusun. Yani orada e, ne bileyim işte bu sene ne yapacağım, seneye hangi konsere vereceğim, nasıl bir albüm yapacağım, şu televizyon programını yapacağım, işte bu konserim doldu mu falan gibi bir şeylerin yok. Alt üstü gidiyorsun bir tavernada, bir düğün salonunda ya da bir pavyonda şarkı söylüyorsun. Alabiliyorsan paranı, bütün şey orada o. Çıktım şarkımı söyledim, acaba paramı alabilecek miyim? Yani alacağım para da zaten işte üç kuruş bir para.
Ama ya vermezlerse?
O, ha ya vermezlerse korkusu var. Oradaki en büyük korkun o. Onun için mutlusun tabii. Yani tek korku o.
Şimdiki mutluluk çok daha başka.
E şimdi çok bambaşka yani böyle Hani sürekli bir şeyim var, mücadelem var. Yani ne yapacağım? Yapıyorsun, durmuyor. Bitmiyor. Mesela albüm çıkarıyorsun, bir e, diyelim bir yerde konuksun, programa gittin ya da bir radyoda canlı telefon bağlantısı da albüm çıkmış, bir on gün olmuş. Önümüzdeki albümünüz ne zaman çıkacak diyor. E yuh, yani bir dur.
Bir dur. Sizin de kafanızda ben biliyorum mesela siz bundan önceki Tanju Okan albümünü yaptığınızda Bostancı Gösteri Merkezi'nde bana bil bakalım bundan sonra kimi yapacağım dediniz.
Neden?
Vardı kafanızda.
Var çünkü ona yönlendiriyor insanlar ve mücadele, yani savaşın içindesin ve savaşta komutan ne yapar? Bir sonraki hamlesini hesap eder değil mi? Bizimki de böyle bir savaş işte. Yani kimse yorulmaz olur musun?
Yorulmuyor musunuz bu savaştan?
Mümkün mü yorulmamak?
Mesela dışarıdan hep
Kim antidepresansız yaşıyor bizim camiada?
ben. Ama mesela şu anda içmiyorum.
Şarkıcılardan bahsediyorum.
<laughs> Şarkıcıların bütün hepsi içiyor değil mi? Evet. Benim çevremdeki herkes içiyor vallahi doğru söylüyorsunuz.
Aman Armağan, şimdi ben öyle bir şey deyip sonra benim <laughs> üzerime saldırtma. Diyeyim ki ben içiyorum. Diyeyim ki <laughs> ondan sonra hepsi benim, bu sefer saldırmasınlar bana.
Ama antidepresan içmek kötü bir şey değil ki.
E, işte bizimkiler kötü der, sonra bir şey der. O kendine baksın der. Onun için ben hemen kendim içiyorum, onlar içmiyor diyelim.
Yoruldum ya artık tamam. Bu noktada benim son noktam. Ne zaman? Ya gelecek mi öyle bir nokta Cenk Bey?
Ben hep bunu söylüyorum ve ben bunu söylediğim zaman da üzerime bir saldırıyorlar.
Evet, duyuyorum.
Aa ne demek, olur mu öyle şey falan diye. Her meslek gibi diyorlar ki sanatçının emekliliği şu bu falan olmaz. Ben kendim, ben öyle düşünmüyorum. Sanatçı da emekli olabilir. Yani ayrılabilirsin, bırakabilirsin. Ne zaman ben üreten birisi değilim mesela. Yani ben söz yazmıyorum, beste yapmıyorum. Ben bir yorumcuyum. İyi şarkılar geldiği zaman söyleyen bir insanım. Belli bir yerde belki bana iyi şarkı gelmiyorsa artık söyleyeyim, bir, bir, belli bir yerde artık iyi sahne performansı gösteremeyeceksem, e, bunun da yaşla çok alakası var. Sahnede çok görsel bir şeydir. Yani sizin çok iyi sesiniz olabilir ama bir yerde hakikaten görsellik de önemlidir. E bunlar artık yavaş yavaş sizden geçmeye başlıyorsa ben bırakma taraftarıyım. Ha şöyle insanlar bırakmayabilir. Hakikaten öyle bir şarkı yaparsınız ki, öyle bir beste yaparsınız, öyle bir söz yazarsınız ki onu bir albüm yaparsınız. Siz sahneye de çıkmasanız o albümle devam edersiniz. Ama ben bir sahne şarkıcısıyım. Tabii ki albümlerim var. Ama bir yerde o sahnede başarısız olduğumu görürsem bitirmeyi düşünebilirim.
Selda Hanım'la anlaşabiliyor musunuz?
Çok.
Yani
Mesela dışarıdan ben Selda'mla bir kere röportaj yaptım. Röportaj yapmadan önce Selda Hanım'ın çok aksi birisi olduğunu düşünüyordum.
aksi, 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 aksi aslında.
Niyeyse. Ha?
Yani baktığın zaman aksi. Biraz huyunda suyunda gitmek lazım. Biraz dediğim dedik.
Size okurken çok karıştı mı bunu böyle oku?
Çok. Çok tabii tabii. Yani orada.
Cenk Bey mesela insan şey olmuyor mu? Ya ben de Cenk Eren'im abi, ne karışıyorsun ki bana yani? Ben işte bu sahnenin de tozunu atmışım.
İçinden söylüyorsun.
<laughs> Ama o kadar.
<laughs> O kadar. Yani öyle içinden tabii söylüyorsun ama dışına, dışına vuramıyorsun. Öyle tamam Selda'cığım, haklısın Selda'cığım diyorsun. Şu var Armağan, benim çok istediğim bir projeydi bu. İnsan bir şeyi çok istiyorsa, e, karşı tarafta buna ikna olduysa, beraber bir yola çıktıysan artık orada kendi egolarını falan, kendi şeylerini biraz daha törpülemeyi bileceksin. Ben onu e, yaptım. E, Selda da beni anladı. E, onun için aslında çok da beni zor, yor, yormadı. Yani ba- belki bazen yordu, hemen ertesi, hemen bir sonraki adımda da gönlümü çok aldı. Ah dedi, ne güzel söylüyorsun sen, ne başarılısın dedi. Yani o da o dengeyi çok güzel kurdu. Zaman zaman bana sen çok iyi yani şeyi verdi. Ne oluyorsun be, kendine gel, sen de Cenk Eren'sin. Ne güzel sesin var falan, hemen onu da söylüyor. Ama atıyorum on saat önce de git doğru dürüst çalış gel. Bu nasıl söylemek falan dediği, dediği de oldu. Sonra dönüp harikasın. Yani o dengeyi iyi kurdu.
Sizin için zor tabii.
E yani.
Demin de konuştuk ya, şarkıcılığın aslında bir, iki, üç, dört, beş basamağını da yaşamış bir insansınız. İşte önce düğün salonu mu?
Hı hı.
Sonra pavyon, sonra taverne, sonra İzzet'in gece kulüpleri, ondan sonra büyük gazinolar.
Pavyon, tavernalar. Evet. Evet.
Hangisi en mutlu olduğunuz yerdi?
<chuckles> En iyi para kazandığım yer herhalde.
O zaman şimdi.
E, yani biraz bakınca hepsinin yeri ayrı. Hepsinde mutlu olduğum anlar var. Hepsinde mutsuz olduğum anlar var. Yani mesela pavyonda çalıştığım yıllar çok enteresan hayat hikayeleriyle karşılaştım. Mesela o hayat hikayeleri bana bu hayatımda çok, e, yol göstermiştir.
Öyle mi?
Tabii.
Mesela bir sizin afetiniz var.
Evet, evet.
Ama onu hiç bırakmıyorsunuz.
A, bırakmam. İyi dostumdur. Yıllar öncesinde benim elimden tutup hani kimse bana iş verdirmezken, çalışamazken ben, hani kimse çalıştırmıyor sonuçta, erkek solistlerin pavyonda çalışması biraz zor. E başka yerde de çalıştırmıyorlar falan. O dönemin çok iyi bir solistiydi o, o Ankara'da. Derdi ki pavyon sahiplerine, hayır bu çocukla çalışacak derdi. Bunun parası da bu, buna bu parayı vereceksiniz derdi. Yıllar sonra ben onu tekrar buldum. Ee, bir yarışmaya müracaat etmişti. Biz, ben de o yarışmayı sunuyordum biliyorsun.
Evet, bir dilek tut.
Evet. Ve o günden sonra bir daha kopmadık. Sonra çalıştığım yerlerde ben My Pavyon diye bir konsept mekan açmıştım. Afet'i tekrar oraya koydum. Afet çok müthiş bir sestir mesela.
Çok.
Olağanüstü güzel sestir.
Cenk Bey, hiç pavyonda çalıştığınız dönemde mesela ya Hani Türkçe'de pavyona düşmek diye bir şey var ya.
Hı. Hı.
Hiç kötü, yani kötü hissettiniz mi kendinizi? Ya ben ben de bu, buraya buradayım ve buradan artık sıyrılamayacağım ben.
Benim dönemim, yani o dönemde pavyon denilen yer e, şimdinin gece kulübü.
Şimdinin gece kulübü.
<laughs> Şimdinin gece kulüplerinde çalışıyor <laughs> olmakla o zamanki pavyonda çalışıyor olmak arasında çok büyük bir fark yok baktığınız zaman. O zamanki orada yani bu, bu baktığım zaman mesela tabii ki tenzih ediyorum bazı yerlere. Ee, bazı yerlerde pavyona kurban olsunlar diyorsun. Hani gördüğümde bazı bazen hani çok uzun yıllardır artık çıkmıyorum gece dışarı. E, sadece işim gereği çıkıyorum ama bazı yerlere gittim. Ha, benim çalıştığım yerler, o pavyonlar bunların yanında Maxim Gazinosu gibi kalıyor.
Zemzem suyuyla yıkanmış.
Zemzem suyuyla yıkanmış. Hani şimdiki gördüğün o adı gece kulübü olan yerler, bizim pavyonlar hakikaten Maxim Gazinosu gibi. Onun için biz o zaman hiç düştük gibi bir şey düşünmüyorduk yani. Çok güzel şarkısı tabii ki vardı.
Konsomatrisler var mıydı? Mesela dediniz ya demin, çok etkilendiğim hayat. En etkilendiğiniz neydi mesela hayat hikayesi?
Sanıyorum adı Asuman diye bir e, hem solist hem konsomasyon yapan bir hanım vardı. İyi bir aileden geliyordu. Sonra yanlış bir evlilik yapmış falan. Sonra çocuklarını okutmak için şarkı söylemeye başlamış falan. Pavyonda şarkı söylemeye başlamış. Sonra çocukları iyi eğitim almaya başlamış. Sadece şarkı söylemek yetmeyince konsomasyona da oturmuş falan. Ben biliyorum. E, sonra göğüs kanseri olmuştu. Önce bir göğsünü aldılar. Sonra ikinci göğsünü aldılar. Bu sırada çocukların bir tanesi tıp fakültesini kazanmıştı. Evet. Ondan sonra annesini tedavi ettiler falan.
Annesini tedavi etti.
Hala şarkı söylerdi. Ee, yaşı da bayağı geçmişti falan. Yani acayip bir hayat hikayesi. Oğlu, yani tıp fakültesini kazanan oğlu annesinin çalıştığını bilmiyordu falan. Sonra ameliyatlardan sonra falan bir ortaya çıktı. Çok ağladı mesela oğlu. Ben o günlere böyle şahit oldum hastanede falan. Ondan sonra annesinin o yüzden kanser olduğunu zannetti oğlu. Yani hmm. o hayat yüzünden falan. Böyle e, olmuş da olabilir belki. Hep kadın e, hep şehir dışında çalışmış. Yani çocuklarının okuduğu yerde değil. Hep başka yerlerde başka işleri söylemiş çocuklarını okutabilmek için falan. E, o konsumasyon yapan kadın gerçekten namusuyla çalışan bir kadındı. Kimse maval okumasın, hani bu kadın işte pavyonda çalışıyordu, konsumasyon yapıyordu, kötü kadındı falan demesin. Ben şahidim, kadını ben ve bir sene falan bizim çalıştığımız mekanlarda çalıştı. Ben Kadın gelip işini yapıyordu, evlatlarını okutuyordu. Buradan kimseyi temize çıkarmak gibi bir derdim yok. Öyle yanlış anlaşılmasın. Ama böyle insanlar da vardı yani.
Eğlence sektörünün içinde çalışınca bizi bir sürü şey eğlendirmiyor ya Cenk Bey. Mesela şimdi ben bir yere gidip mesela şarkı dinleyip eğlenemiyorum. Çünkü senelerce o işi yapmışım.
Hı. Tabii.
Sizi ne eğlendiriyor?
Beni artık çok, çok sevdiğim insanlarla ya evde ya dışarıda bir yemek yemek çok eğlendiriyor, sohbet etmek. Ama mümkünse müzik olmadan. <chuckles> Yani müzik olmasın, çok sevdiğim dostlarım olsun ki bunlar genelde eski arkadaşlarım olursa daha da memnun olabilirim. Eskiden eskiyi konuşmak, eski arkadaşlarımla olmak, gergeç gerçekten saatlerce sohbet etmek beni çok eğlendiriyor.
Ama müziksiz.
Ay, evet ama müziksiz. Evet, mümkünse.
Hiç böyle evde tek başınıza kaldığınızda bir şarkı koyayım, bir dinleyeyim.
Aman aman yok.
Hiç.
<chuckles> Yok. Ben ş
Peki yeni çıkan her albümü dinler misiniz?
Nadiren dinlerim. Yani işim gereği hani de bakarım kim ne söylemiş, nasıl söylemiş. Yeni bir şarkı geç geçmem gerekiyorsa sahnede söylemek için tabii ki onları dinlerim. Ama öyle çok bu müzik müzik için hani ö her gün bir şey dinleyeyim, saatlerce müzik dinleyeyim diye bir şeyim yok mesela. Ben araba yolculuğu yaparken diyelim İstanbul'dan Ankara'ya gidiyorum mesela, mümkün mertebe çok açmam, ııı, şeyi.
Kafam almıyor diyorsunuz.
Almıyor. Kendimi de dinlemem. Mesela ben bir yere gittiğim zaman, eee, jest olsun diye hemen beni koyarlar diye falan, aman derim ne olur, hani Allah aman aman derim.
on beş yirmi yıl öncesine göre şimdi var olmak daha mı zor?
Çok daha zor, çok fazla. Çünkü her gün bir şey çıkıyor ortaya. İnsanlar çıkıyor, oyuncular çıkıyor, şarkıcılar çıkıyor ve kolay değil. Eskiden de çıkıyordu ama kaliteli işler çıkıyordu ve yerini hemen bulabiliyordu. Şimdi ç- acayip bir sirkülasyon var ve aradan sıyrılmak biraz daha zor diye düşünüyorum.
Sizin bir prensip kararınızı biliyorum. Siz asla e, hiçbir belediye konserine çıkmıyorsunuz.
Asla. Ha.
Bu şundan mı? Hani işte atıyorum bilmem ne partisine bağlı belediyeye çıkarsam oralı gözükürüm bilmem ne. Ama hani bu
Ya bu dönem böyle olduğu için çok istemedim bunu. Çünkü çok böyle karpuz gibi ortadan ikiye ayrıldığımız için, eee, bununla o, anılmak istemiyorum. Çok yıllar önce bir, eee, Antalya'da böyle bir şeye çıktım. Çok eski bir arkadaşım olduğu için eski belediye başkanı. Ondan sonra bayramla, böyle bayramla falan birleştirildi. Hatta onda bile rica etmiştim belediye bayrağı falan olmasın diye. O da öyle kabul edilmişti. Bir o vardır hayatımda ve orada bile başıma böyle bir şey geldiği için bir daha dedim ki asla hiçbir belediye, hiçbir partinin belediye konserine katılmam. Hiçbir partiye yakın televizyon kanalında program yapmam.
Yani bizde şöyle bir şey var. Ben ara sıra tweet atarım mesela. Ee, şey algını hep yiyorum.
Bir kere linç yediniz geçenlerde biliyorum.
Yani bizde al, şu algı bir türlü insanlara oluşmuyor. Troller şunu anlamıyorlar. Yani hükümetle devlet ayrı. Siz hükümeti sevmeye olabilirsiniz.
Ama devletimi seviyorum.
Ama devlet başka bir şey. Devletin yaptığı ya da devletin yanında olmak demek, hükümetin yanında olmak demek değil ya da hükümetin karşısında olmak demek değildir. Bunu algılamıyorlar. Yani devleti alakadar eden şeylerde tweet atarım. Bundan sonra da atarım. Bundan sonra da yaparım. İşte bunu inşallah anlayacaklar diye düşünüyorum.
Ya yeter artık deyip sosyal medyayı kapatmak aklınızdan geçiyor mu?
Bu sıralar bana biraz fazlaca da olmaya başladı. Yani ben şeye çok üzülmeye başladım Armağan. Sosyal medya olmadan önce diyorum ki Türkiye gerçekten bu kadar cahil var mıydı Türkiye'de diyorum. Ya bilmiyor muyduk acaba yani? Çünkü bu olamaz diyorsun. Mümkün değil diyorsun. Yani bir insanda bu kadar cehalet olabilir mi diyorsun yani? Bu, bu, ya memlekette bu kadar cahil olabilir mi diyorsun ya? Üniversite öğrencisi çocukların bir inanamıyorsun. Diyorsun ki bu, ve, ve ben korkmaya başladım. Yani bu bize, bence sosyal medya bize bunu gösterdi. Yani bu kadar cehaletin olduğunu gösterdi ve bundan dolayı ben çok korkuyorum. Üzülüyorum da. Hem korkuyorum hem aslında çok üzülüyorum.
Ko- korkunuz ülkenin gelecekte durumu ne olacak?
Gelecekteki durumu tabii, gelecekteki durumuyla alakalı. Yani diyorsun ki bakıyorsun şeyinde işte üniversite öğrencisi yazıyor, bir şey yazıyor. Attığı tweet'e bakıyorsun, verdiği cevaba bakıyorsun. Üzülmemek elde değil. Yani bizim dönemimizde ortaokul öğrencisinin, lise öğrencisinin kapasitesinde bile değil şimdiki üniversite öğrencisinin yaptıkları, yazdıkları. Gerçekten öyle. Ya da biz o zaman görmüyor muyduk acaba?
Görmüyorduk.
Var mıydı bu kadar cehalet?
Bence daha çok vardı ama görmüyorduk.
Ya yoktu Armağan, yapma ya. Yani mahallelerimizde hepimiz hep hani o bilindik mahallelerde yetiştik ya. Benim Ankara'da yetiştiğim mahallede işte en fazla ortaokul mezunları vardı. Ee, kadınlar ilkokul, erkekler ortaokul, lise mezunları falan.
Ama Cenk Bey o zaman insanlar birbirine saygı gösteriyordu. Şimdi öyle değil.
E tabii saygı gösteriyorlardı ve biraz da hakikaten yine bilinçlilerdi kardeşim.
Şimdi öyle değil.
Hani bu kadar ceha- cehalet yoktu ya.
Hayatta da liyakat vardı o zaman.
Evet, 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 evet.
<laughs> Vallahi öyle. Vallahi.
Evet, doğru söylüyorsun. Liyakat vardı hayatta.
Diyelim ki moraliniz çok bozuk. Asla canınız, elinizi kolunuzu kaldırmak istemiyorsunuz ama Oraya da çıkmak zorundasınız.
Çıkmak da zorunda.
Ne yapıyorsunuz?
Aynen öyle, elimi kolumu kaldırmadan insanım çünkü. Öyle mecbur değilim kimseye ben. O şey vardır ya, şov devam edecek, şov devam edecek. Yok öyle bir şey benim için. Yani benim anam ölmüş, babam ölmüş, çıkacağım sahneye, şov devam edecek. Hayır efendim, etmeyecek şov falan. Öyle bir dünya benim için geçerli değil. Çok üzgünsem de sahneye çıkmam gerekiyorsa çıkarım. Öyle bir program yaparım. Yani insanım ben sonuçta. Hani benim de duygularım var. Aa, ben geldim eğlence. Tamam. Bana saygı duyuyorsan bu da insan, bunun da duyguları var. Yani o gün de benden biraz slow şarkılar dinlesin. Eğlenmek demek illa böyle elleri havaya kaldırıp alkışlamak demek değil ki.
Benim aklıma da eğlenmek deyince öyle bir şey geliyor.
Gel, a, hayır değil. Ya bir şey söyleyeceğim yani öyle bir slow şarkı, öyle bir ağır şarkı söylersin ki seni bütün çocukluğuna götürür, gençliğine götürür, ilk aşkına götürür, yüzünde bir tebessüm oluşur, ilk el ele tutuştuğun sevgilin aklına gelir. Bu da bir eğlenmedir. Yani niye bizde eğlenme deyince illaki eller havaya bir algı var? Böyle bir dünya yok. Yani eğlenme, televizyonda bir dizi izlemek de eğlenmedir. Futbol maçını seyretmek de eğlenmedir.
Yemek yapmakta.
Yemek yapmak da eğlencedir. Denizde pikniğe gitmek de eğlencedir. Sahnede slow şarkıyı dinlemek de eğlencedir. Yani eğlenmek demek, eller havaya demek değildir. Ben bu hep diyorlar ya hani ülkemizde zaman zaman çok kötü şeyler yaşıyoruz. İşte şehitlerimiz oluyor, şu oluyor. Hemen aman eğlenmeyi, ya tabii ki eğlenmeyecek, tabii ki. Yani eller havaya tabii ki olmamalı. Ama diyorum ki o zaman kardeşim pikniğe gitmek de eğlencedir. Televizyonda diziyi seyretmek de, bir yarışma programını seyretmek de eğlencedir. Bir tane yavaş şarkı söylersin. Yani bu bizde bir eğlence, eller havaya dediği anda eğlence. Yok kardeşim böyle bir, ne olur bundan vazgeçsinler.
Cenk Bey, isim sormayacağım merak etmeyin. Asla çalışmam dediğiniz insanlar var mı piyasada?
Aynı sahneyi paylaşmam.
Evet.
Artık zaten öyle bir şey kalmadı böyle aynı sahnede ay ikili falan çıkmak gibi. Yani hani bir mekanda aynı gün iki şarkıcı, üç şarkıcı falan.
E niye canım? Çıkıyorsunuz siz Zara'yla mesela.
Ha ha öyle ikili falan, ha, anladım. Olmaz yani hani artık aranıza böyle büyük bir soğukluk girmiş, mesafe girmiş, birbirinizi çok kırmışsınız. Ondan sonra dönüp de hadi gel beraber şu kadar da para veriyorlar çıkalım demek. Yani ne yapacaksın ki onunla çıkıp hani ayıp. <laughs> Kendine saygısızlık bu. <laughs> Seyirciye daha büyük saygısızlık demez mi? Ya sen daha iki sene önce bunun hakkında bu kadar konuştun ettin de.
Ama bizim piyasa için çok normal bir şey bu. Biz birbirimizi yiyoruz. Bir sene sonra bakıyoruz. Herkes can ciğer kuzu sarması.
Oluyor, biz de yaptık mesela. Nükhet'le çok kavga ettik.
Evet.
Ondan sonra döndük sahneye çıktım.
Söylemeyeyim dedim.
Hayır hayır.
Kibarlığım tuttu.
Var hayır. Söyle. Anladım onun için sorduğunu. Net her şeyi doğru konuşalım. Şimdi şöyle.
Nükhet'le bizim aramızdaki mevzu çok bambaşka bir mevzuydu. Dokuz sene beraber çalışıp bir fiil beraber çalıştık. Aramızdaki kırgınlık birbirimize kazık atmaktan dolayı değildi. Sadece hassas bir konu ikimiz için de anne baba, cenaze, ölüm, birbirimizi yanlış anlamamız. Yani yanlış anlamamız değil, onun biraz bir şekilde orada hafif daha duyarsız davranması, benim biraz daha hassas davranmamdan dolayı aramıza bir kırgınlık girmesiydi. Bundan dolayı biz döndük. Zaman zaman, çok nadir ama artık. Hani senede belki bir kere, o da çok önem verdiğimiz, çok eskiden onların gecesine çıktığımız belki bir kurumsal iştir bu. Evet, yapıyoruz. Dediğim gibi ama senede belki bir kere. Ama ben e, başka birisiyle çok büyük kavga etmişim, şu olmuş, onunla bir daha sahneye çıkmam. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Çok keyifli bir sohbetti Cenk Bey. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Armağan'cığım, çok mersi.